Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PK XD oynuyoruz. Bugün PK XD'de yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Güncellemenin ismi ise sıfır yer çekimi. Ben bayramın birinci günü bu videoyu çekmiştim. Kurban Bayramı'nda. Köydeydi. Köydeyken de bildiğiniz gibi çok çekmiyor. Ondan dolayı videoyu şey yapamadım. Yükleyemedim. Yükledim hatta ama olmadı. Şimdi onun videosunu çekiyoruz arkadaşlar ve daha ayrıntısını çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada grup seç biliyorsunuz seçtiriyor. Grup seçtiriyor. Grup arkadaşlar ben Volts'u seçtim. Haberiniz olsun. Volts grubundayım. Sizce hangi takım kazanmalı? Ben Volts'un kazanmasını istiyorum. Çünkü Volts benim takımım. Eğlenceli ve enerjik olduğum için Volts'u seçmeliyim dedim. Bakalım kim öndeymiş. Şu an Volts önde. Green. Volt önde. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel olmuş arkadaşlar bunlar. Ben bayıldım. Yeni evler falan gelmiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şimdi burayı ilk gezeceğiz. İlk olarak nerede gezelim bilmiyorum. İlk olarak evin orada bir şey yok. Direkt normal yani gezelim. Şunları bir açalım arkadaşlar sizinle birlikte. Günlük arkadaşlar daha çok eğer fazlalaştırmak istemiyorsunuz arkadaşlar günlük çarkınızı çok çekin. Bakın yani ben günlük çarkımı her gün çekerim. 7000 lira verdi mesela yani arkadaşlar, neyden kötü. Oy çok tatlılar. Çok tatlılar. Anlıyorum. Ay arkadaşlar çok tatlı. Keşke elmasım olsa. Sadece bunun içi 22 bin lira. Çüş. Ama arkadaşlar o değil de çok güzel. İndirimli şeyler gelmiş. Ne kadar? Ay 25 lira çok indirimli. Volts paketi alalım mı? Arkadaşlar Volts paketi almaya ne dersiniz? Bugün paramızı bitirmeye ne dersiniz? Volts taraftarlarından bir şey ama çok güzel. Volts takım. Bu ne? Alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Evet aldık. Evet aldık. Alalım. Bakın ücretsiz bir şekilde veriyor.
Okey, şimdi yeşilde de var. <gasps> Çok güzelmiş bu. Bayıldım. Okey. Evet, aldık. Ay çok tatlı. Bir yoldaş yanına. Bu ne? 50.000. Çok pahalı. Almayacağım ama almayacağım arkadaşlar. Bu direkt bu falan paketi. Gelin. Özel ev dekorasyonları gelmiş. Sıfır yer çekimi ceketi gelmiş. Zeppelin paketi. Dış süsleme arkadaşlar. Ev değil. Ev olsa hemen alırım. Şimdi ev Zeppelin evi geldi. Çok iyiymiş. İçine bakarız. Arkadaşlar ay çok tatlı. Ama ben ay çok oha. Arkadaşlar. Bunu alacağım. Bunu alacağım, 50.000 liraymış. Tamam, 50.000 lira. Arkadaşlar bunu sizle onu alacağız hem. 50.000 lira falan. 50.000 lira falan para biriktirin. Bakın burada vardı zaten. Hadi güzel bir para miktarı verdi. 50.000 lira falan olsun param. 3500. İdare eder. Görevlerimizi de açalım arkadaşlar. Ondan sonra gezelim. Evet arkadaşlar, alalım. Aldıktan sonra paramızı biriktirdikten sonra o kıyafeti almak istiyorum. O kıyafete öldüm öldüm. Çok güzel ya. Hayatımda gördüğüm en iyi kıyafet. Hemen alacağım onu. Merhaba, arkadaşım olmak ister misin? Sen de para ver ya. Kıyafet verdi. Kıyafet verdi. Şu an çok şanslıyım. Kıyafet verdi. Evet. Arkadaşlar çok güzel olmuş buralar. Bayıldım tek kelimeyle. Yani çok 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 güzel. Oha, boş alıyor. Çok iyi. Uçak falan gelmiş. İlk olarak eve bakalım.
Yani ev buradan böyle giriyorsun. Asansörlü arkadaşlar, yani ben çok fazla beğenemedim. Siz belki beğenebilirsiniz ama ben çok fazla arkadaşlar beğenemedim. Şimdi ikinci kata bakacağız. Arkadaşlar çok küçük her yer ve sürekli buraları şey olması birazcık değişik, kötü olmuş. Ama kapı sistemi çok güzel. Keşke buraları da aynı sistemden yapsalardı. Bu sistemin aynısından yapsalardı benden tam puan alırdı. Buradan bu şekilde de var. Çok güzel ama çok da küçük yani. O kadar küçük de istemem bir evimin. Küçük olmasını asla istemem. Ay burası çok güzel. Balkon. Balkona girilmiyor arkadaşlar her zamanki gibi. Bir de arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Şimdi her şey altında yazıyor. Mesela arkadaşlar baksanıza telefona girdiğinizde avatar, sadık dost, arkadaşlar, ışınlan, kamera, yayın, topluluk çıkartmalar ne varsa yazıyor. Buralarda da yazıyor arkadaşlar. Görevleri de falan hepsi yazıyor. Çok güzel olmuş. Şimdi şu uçağa çok güzel konuşuyoruz. Uçağı deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Ay bu ne? Ay bu ne? Oo, ben bayıldım arkadaşlar. Çok güzelmiş. Uçağımıza bayıldım. Uçakları çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Yeni oyun gelmiş. Hadi oynayalım arkadaşlar. Ve gördünüz mü ağaca bakın arkadaşlar. Evet, yeni oyun gelmiş. Wolves tabii ki de Wolves kazanacak. <laughs> Herkese Wolves arabası olurken ben dırı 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 dırı. Herkese güzel arabalar olurken ben bebek arabası. <laughs> Arkamdaki var ya beni ezecek arkadaşlar. Evet, ay bismillah diyoruz. Devam ediyoruz. Ay niye bu ilerlemiyor? Ay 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 ne oluyor? Ay ben geberiyorum ama. Abi git. Evet. Hiçbir şey alamadan geri dönüyorum.
Evet, devam ki. Ay ay geberiyordum da sıkıntı yok. İlerleyelim, şuna basalım hop. Kazandım zaten, taktikle geçtik. İkinci oldum arkadaşlar. Güzel. Gelin. 7. olmuşuz arkadaşlar. Güzeldi. Sıfır yer çekimi ödül verdi. Hem de 2 tane. 2 elmas ve 200 tane. Bilmiyorum adı ne <laughs> arkadaşlar. Evet, evet, evet. Aa, çok güzel olmuş. Evet. Şimdi buralara arkadaşlar böyle birincilik ödüllü falan koymuşlar. Birinci olacaklar galiba. Buraya arkadaşlar güzel volt, flame ve adı nedir bilmem. <laughs> Onu koymuşlar. Yeşil. Onu şey oturmak için onları koymuşlar arkadaşlar. Burada da kimin daha önde puanları olduğunu gösteriyor bakın. Aa, bunları almamışız. Alalım. Bunları alın. Hoppala, güzel. Bir tane mavi koltuk. 400 TL ne işime yarayacak? Onu sorguluyorum şu anda ama bayağı iyi şeyler verdi arkadaşlar. Oha, daha bir sürü var. Oha, verdiğini gördünüz mü? Bunlar güzel vermiyor. Dedikten sonra çok iyi veriyormuş. Aynen, kötü verecek bunlar yine. Bunlar şimdi şey. Evet, 52 bin. O istediğim kıyafeti şimdi alabiliyorum arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Lütfen bayıldım. Güzel. Buraları biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Buraya neler gelmiş bakın.
Burası hangi takım? Bu yeşilliler için. Adını bilmem. Yeşilliler için bakın. Böyle oturma yeri gelmiş böyle arkadaşlar. Yeşiller için bir yer gelmiş arkadaşlar. Çok iyi. Buralar yine aynı arkadaşlar. Buraya koymuşlar. Buraya çok iyi. Buraya buz yapmışlar. Ya, ilerleme şey yapmışlar. Perde gibi bir şeyler çekmişler. Çok güzel olmuş. Artık konuşamıyorum. Nefes almadan arkadaşlar. Ama müp olmuş. Çok güzel olmuş. Buralar klasik zaten. Gördüğünüz gibi robot değişmiş. Robotun arkasında neler var diyoruz. Şimdi bu kıyafetleri hepsini tek tek deniyoruz. Kiralayalım. Yani arkadaşlar çok da güzel diyemem ama güzel yani. Çok da güzel diyemem. Şimdi şu zırh, yeni gelen bu zırh. Çok merak ediyorum. Bu ne? Ay çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Yani güzeldi ama ben yani beğendim arkadaşlar. Güzeldi, ben beğendim bunları zaten. Ay bunlar çok güzel ama ben sadece mavisini kiraladım çünkü Volts'um. Ay çok güzel. Aşırı beğendim arkadaşlar. Çok tatlı ya.
Züleyha. Meyve yiyecek misin?
Arkadaşlar bu çok tatlı. Bayıldım yani. Burası da arkadaşlar Flamen için bir oturma bölgesi. Gördüğünüz gibi çok güzel yine burası da. Burası da klasik okul yani biliyorsunuz. Bu ne? Ortaokuldayım ben, ortaokul 6. sınıfım. Bu da benim takımım. Volt oturma yerleri. Çok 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 güzel. Bu gelen güncellemeyi ben bayıldım arkadaşlar. Yeni oyunlar gelmiş. Hadi bakalım. Bakalım. Arkadaşlar petlerin kavgası. Yani petler dövüşüyormuş galiba. Bilmiyorum.
Niye? Sakla mı? Bak. Süt bulamadılar işte banyo yapacak.
Evet, bununla yarışalım ilk önce. Ben bildiğim benim savaş tamam diyelim.
Dede nereden bulacak onun şeyi? Züleyha.
Babacığım ne?
Evet, bunu oynuyoruz. Bu böyle oynanıyormuş. Ay ıskaladık. Kazanacağız arkadaşlar. Kazanmamız lazım. Evet. Bununla alakalı güzel de bir shorts videosu bekler misiniz? İzleyeceksiniz ama short videolarımı. Ay short diyorum. Ay short. Evet arkadaşlar short. Shorts. Ay arkadaşlar söylemiyorum. Kısa videolarımı izleyeceksiniz. Güzel savunduk. Şimdi saldıracağım. Zafer. Kazandık. Bakalım. Kazandık. 250 tane altın verdi. 110 tane, 10 tane de şu bilmediğim şeyden verdi. Şimdi bir de bu erkekten varmış. Bununla yapalım. Dövüşelim mi? En iyi kimmiş görelim o zaman. Tamam. Bir de bununla yapalım. Ay X de köpek. Bu kadar mı? Şey olur ya. Ay ıskaladım. Ay arkadaşlar niye hep ıskalıyorum? Hadi arkadaşlar kazanacağız. Aa! Arkadaşlar yorumları yazın. Siz daha çok konuşanı mı seversiniz? Daha az konuşanı mı seviyorsunuz? Yani ben ona göre kendimi ayarlayacağım. Çünkü ilk deneyişim olduğu için yani siz daha çok konuşanı mı seviyorsunuz? Daha az konuşanı mı? Ben ona göre kendimi ayarlayacağım ya da orta, yani çok konuşup çok konuşup çok az konuşmayan orta kişileri mi seviyorsunuz? Ona göre yorumları yazmayı unutmayın. Şu an bir savunma yapalım, okey. Ay ıskaladık. Oo, bir tane daha. Hop, ay kötü yaptık. Kötü yaptık arkadaşlar. Hop ıskalamadık. Şimdi öleceksin köpek. Bu köpeğin ismi neydi arkadaşlar? Bu köpeğin ismi neydi? Bu köpeğin ismi ne? Ay köpeğin. Köpeğin. Çok Türkçe biliyoruz. Köpeğin. Bu köpüğün. Bu köpeğin ismini bilenler arkadaşlar yazsın yorumlara arkadaşlar. Ah! Köpeğin ismini bilenler yazsın. Okey. Ah! Hop hop. Evet. Son atışım. Son atışım. Okey.
Arkadaşlar, şunun seslerini kapatalım mı? Sesleri. Heh, kapalıymış zaten. Bu da var. Ya arkadaşlar, yeter. Bunun en yukarısında ne var çok merak ettim. En yukarısına bakacağım. Ay, en yukarısında bir şey yok ya. Üf, İnelim arkadaşlar, üşendim şu an. Çıkayım ya. Çıkış. Havada. Havada çıktık arkadaşlar.
Babacığım, dedem bize neden şey gider? Yani yemek
Arkadaşlar
kaçtı, kaçtı kapıya.
Arkadaşlar, yani bu kadar gelmiş yeni güncelleme arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Yorumlara eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu videonun daha fazlalarını istiyorsanız pembe bir kırmızı bir kalp bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bildirimleri açıp kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlarım. Bye.